<laughs> Arapça şarkı söyleyip dans eden kedinin akli dengemi kaçıracağım şimdi. Bunlar nasıl mı oldu? Sadece videonun geri kalan kısmını izle ve akıl sağlığımı geri kazanmam için videoyu beğenip bana yardım et dostum. İyi seyirler. Herkese merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, selamlar. Ben Eşek Vadisi kanalından Mert Çakar. Bugün ne yazık ki Sempatuco bizlerle birlikte olamayacak. Çünkü dün gece uyumadan önce 12 tane kokoreç ve 26 tane ayran içtiği için sabah uyandığında donuna kaçırmış. Anlarsınız ya, herkesin başına gelebilir. O yüzden bugün sizlerle birlikte ben ilgileneceğim. 4 ayrı platforma gideceğiz. Ve hangisinin daha komik olduğunun kararını vermeye çalışacağız. Tabii ki bize düşmez ama elimizden geleni bunun için yapacağız. 4 ayrı platformun arama motorlarında komik yazacağız. Ve daha sonrasında videoları izlemeye Üzgünüm dostum, kanala devam edemeyeceğim çünkü donumu pis. Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte farklı platformlara gideceğiz ve daha sonrasında arama motorlarını komik yazıp izleyeceğiz. Bakalım hangisi daha komik, hangisi bizi güldürecek bilmiyorum, göreceğiz. Buna benzer çok fazla çalışma yaptım ama bunu bir video haline getirmemiştim. Umarım hoşunuza gider. Bu videoyu beğenerek, yorum atarak ve abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Ya da isterseniz sırt kemiğinizi aldırıp poponuzu öpebilirsiniz. Bunun nereden bildiğimi sormayın. Sakın. Sakın. Eğer bu videoyu beğenmezseniz sizi bulurum.
Bulurum.
Ve daha sonrasında siyah bir Vito ile yanınıza yaklaşıp sizi arabama davet edip sizi kaçır. Eğer bu video 29.000 beğeni gelirse umarım bu sene 29 tane çok güzel haber alırsınız. Videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Öpüyorum. Bak komedi seçelim, bence yeterli ya. Eğlence, komedi. Hatta eğlence biliyor. Komedi sadece. Bir tane ya. Kardeşim komedi yazınca bunlar mı çıkıyor karşıma? Tamam, biz direkt kategoriye girelim. Komedi yazıyorum ve başlıyoruz.
Senin kaç çocuk var abi? 6 tane. Hepsi de erkek. Niyazi, Farazi, Terazi, Arazi, Mütevazi, Allah'ın cezası.
Kanka Kwai'ye komik yazdım, diken üstünde izliyorum ya. Habire bir yerlerde kıç çıkıyor ya.
Beni çok mu kıskanıyor? Yo. Nasıl yo?
Hadi gül biraz bu bahar
بحياتي أمنت لرفقاتي، أكبر غلطة بحياتي أمنت لرفقاتي.
Bu nereden çıktı oğlum? Ben ya açmadım lan. Arkadaşlar.
Arkada çalan şarkı. Aklın varsa evlenme, evlenme.
Adını dağlara yazdım yarim, bunu camlara kaz.
2009 yılı Facebook'ta anneannem var, bak şunu şu gün şu videoyu anneannemi keşke izletebilseydim. Şu videoyu gördük. Anara anara güler kardeşim. Ama yani gerçekten ya kanka bu videoyu niye dramatikleştiriyorsun ki? Gülmek bulaşıcıdır diye arkaya koydukları müzik anasını. Şey neydi bu? Ağlatan kafa mıydı?
Kocişim! Hello! Karı! Karıcı!
Ne oluyor ya? Düşünsene sana veriyorum. Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Bir söz vardır. Dün artık tarih oldu. Yarın ise bir bilmece.
Ya git kaplumbağa mısın nesin kardeşim? Neyin öğütünü veriyorsun sen bana? Git denizine kapuparo. Kapuparo muydu? Neydi bunlar birader? Bunların nesi tükeniyor?
Oh my god, bro. Oh, hell no.
Kardeşim konuşan kaplumbağa mı olur birader? Çıldıracağım. Dayı bunlar kim?
Tavukları pişirmişim, hacıyı da çarşıya göndermişim.
Enişte! Geldim. Ay, ay, ay kayınço.
İnsanda güzel olan yüzdür. Yüzde güzel olan gözdür. Ama insanı insan yapan ağızdan çıkan sözdür.
Kız Naciye gel bir kere öpeyim, özledim seni namussuzun kızı.
İsmail git bak şimdi babam gelecek.
Ahmet! Ahmet! Rukiye! Rukiye! Mustafa! Ayşe! Ayşe!
Allah bazen en güzel kapıları açmak için kulunu dar kapılardan geçirir. Sabırla beklemek lazım. İnşallah. Amin. Cümlemize.
Öldüm ben aşkımdan, yok ki çare gel.
Kanka konuşan hayvanlar çıkardın, edebi sözler çıkıyor. Benim keşfete ne oldu? Daha demin de var sürekli kıç görüyordum birader. Ne güzel söylemiş Yunus Emre. Edebim el vermez edepsizlik edene. Susmak en güzel cevaptır edebi elden gidene.
Sana kurban olurum.
Fatma.
يا مرتي حضري حالك لحمة وكبة لأشويلك. تسلم تسلم يا زكي، لحظة بس آدم أهلي. شو يا مرتي حضري حالك.
<laughs> Arapça şarkı söyleyip dans eden kedinin akli dengemi kaçıracağım şimdi.
İsmail.
Konuşan bir eşek. Sürekli eşek görüyorum. Telefon. Oğlum telefon eşeği bu sadece video bu mu yani?
Hadi bir kere.
Ne oluyor ya? Abinin kıçına niye hoparlör koydunuz birader? Dayı ne oğlum, benim keşfet sadece şu anda duygusal paylaşımlar, osuruk ve konuşan hayvanlar kanka. Yani komedi olarak girdiğim bu yolda çıktığım sonuç bu oldu.
Benim kaderim
Dürüstçe cevap vermenizi isterim. Boşanmış bir kadınla evlenir miydiniz? Cesareti olan yorum yapsın. Şimdi bak, evlenirim veya evlenmem bu tamamen bana kalmış. Fakat neden kıyafet giydirilmiş ayakta yürüyen bir köpekle bu yazı paylaşılmış mesela, anladın mı? Hani
Ana öyle gel gel gönlün o derim.
çok büyük keyif alıyorum ya. Gerçekten çok büyük keyif alıyorum. Ya şu an çıkamıyorum Kwai'den. Düştüm. Düştüm ya. Kanka ne oluyor ya? Size yemin ediyorum ki bak, yaptığım ekstra bir çaba varsa adam değilim. Tek yaptığım komedi yazdım, komik yazdım, gülmek yazdım, kahkaha yazdım. Ve ardından keşfettim osuruk ve konuşan hayvan oldu bak. Hiç bak. Böyle videolar.
George versene borç. Olmaz Michael, bende de yok.
Hayal ettiğim keşfet bu.
Abamı telefona ver.
Bu ne? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor oğlum?
Çemaktan delloy kurban delloy can. Yar gelir oynamaktan delloy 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 can.
Şimdi ise TikTok'tayız. Komik yazdım arkadaşlar, izliyoruz.
Salla bir denem salla. Çevir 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 çevir.
Kankana gönder hiçbir şey deme. Bana kızmayın arkadaşlar yani videolar için. Ben nereden bileyim birader, ben sizin için deniyorum işte. Gülmek garanti, izlemem pişman olur.
Hafif mi geliyor?
Gel. Mehmet! Baba! Mehmet!
Ben gidiyorum ya. Allah Allah.
Kapıyı da götürseydim. Ne yapıyorsun lan?
Çıkmıyor, kapıyı götüreceğim. Ha.
Komik olan kısmı ne?
Ne haber?
İyi senden. Sen uzun ilişki sonrası 40 yaş kız ile beraber tüm kurslara yazılan o hanımefendi. <laughs>
Oluyor mu hocam?
Güzel. Bu iyi. Ne oluyor lan? Oha ne güzel saklandı lan.
Pilot tam benim kafadaymış. Bu hava yollarıyla uçmak istiyorum.
Ha ha ha, çok komik. Hayır, bunda gül. Sadece
Ah, stop!
Çamaşırını sen yıkamıyor musun o adamın?
Makine yıkıyor. Yani ben öyle bir şey görmedim.
Hayır, çamaşırını sen yıkamıyor musun?
Yani makine
No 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 no. Kanka ne var bunda tam olarak?
Zeynep 95. Osman 10.
Bağırma lan milletin içinde.
Zeynep.
Bu videoyu severim. Bu videoyu severim. Bu video iyidir birader. Şimdi ise YouTube'a girdim. Komik ağzından shortsları izleyeceğim.
Ay aşkım, ne kadar rahat bir yatak bu.
Ne kadar bu yatak?
Yatak odası takımımız komple 15.000 TL efendim.
Deneyebiliyor muyuz?
Tabii buyurun.
Ne oluyor birader? Şu video uzayacak ama ben başka yöntemler bulacağım arkadaşlar. Do not log yazalım. Biraz hile yapacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
The front end of your car, which hit his car in the rear.
<laughs> Hey!
All my fellas.
Mr. Bombast. Oh.
¿Y por qué te gusta tanto tu trabajo?
Tatlı la.
This is the English grass whistle.
Oğlum şu değil mi lan? Şunu yapacaksın ya kral. What the f...
Big smile, Holly.
<laughs>
Oh, good girl.
Oğlum mahalle çok güzelmiş lan. <laughs> Niye bağırıyorsun lan? <laughs> Kedi mi gülüyor birader? O da bir şey yapacak. <laughs> Ne oluyor oğlum?
This tastes different. Did you put anything different in it?
Ne oldu lan öyle?
Bu ne lan böyle? <laughs> What? Ne oluyor lan böyle?
It looks like a bunch of bird shit put into one.
<laughs> Ne oğlum çok tatlı lan kedi yok. Aa, kaç. Oh. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Tas kafa. Oho. <laughs> Instagram arama motorunda komik yazdığımda bir şey çıkmadığı için komik yazdığımda çıkan sayfaları inceleyeceğiz ve keşfetimi inceleyeceğiz yine. İyi seyirler. Hey sen buraya kadar izlediysen yoruma 15x15 sorusunun cevabını aklından yorum kısmına yazar mısın?
Beni dertten derde saldın şu gönlüm.
Benim yarın ellerinde namusu. Ben bu dertten
Açtığın bu yaralar.
Yes Michael Jordan. Hey George,
Versene borç. Olmaz Michael, bende de yok.
Arabanın eşeği kara şimşek, arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan.
Bugün sana saplıcan. Değiştim demiştim haline baksana, ah sana vah sana.
Selamünaleyküm. Abi benim Instagram'da 14 milyon takipçim var da.
Beni bırakın kendi halime. Çok bitkinim ve de yorgunum. Terapi ordularınızı geri çekin artık. Son günler durgunum. Beni bırakın kendi halime. Çok bitkinim ve de yorgunum. Terapi ordularınızı geri çekin artık. Son günler durgunum.
Dolabı açtığımda ketçapın mayonez. Kapıyı açtığımda kapının arkasındaki halıların devirilme şekli birader. Bütün evi birbirine kattıktan sonra pederin keyif. <laughs> Mutlu gözüküyor. Üçlü girmişsinizdir ama araba iki kişiliktir. Doğru bu arada, PUBG'de çok oluyor bu olay. Ablam babamdan altın kolye isteyince babam, 100 TL isteyince babam.
Para babasıyım, para babası. Para babasıyım, para babası. <laughs>
Bana bak kare, bir daha sormayacağım. Daninler nerede?
Oo, korktu, bu ne? Bu videonun sonuna kadar su challenge'ı da yapalım bir de arkadaşlar.
Oh my God, it's Bruce Lee. Oh my God, Bruce Lee. Oh my God, man. You not Bruce Lee, bro? Oh my God, I knew that was you, bro. Liu Kang, bro. Liu Kang, bro. Mortal Kombat. Oh my God, Liu Kang, bro. Oh my God, bro. Liu Kang. Liu Kang. Oh my God, it's Kanye West. Kanye West. Oh my God, Mr. West. Mr. West. What's up, man? You ain't Kanye? You ain't Kanye, bro? Oh my God, it's Super Mario. Super Mario, bro. Hey, Super Mario. Oh my God, man. Super Mario, man. How are you, man? Oh my God, man. Mario. Oh my God, it's Albert Einstein. It's Albert Einstein. Oh my God. Oh my God.
Birader donuma mı kaçırmışım acaba? Oo.
Gençler zannediyorlar ki okulumu bitireyim, üniversiteye gireyim, diploma alayım ve hayatım başlasın. Diplomayı aldıkları gün hayatları bitiyor.
Haydi maşallah. Yandırdın kalbimi aman ey kaşları.
Sade.
Sen evinde ne yapıyorsan öyle o şekilde Ben sana bırakıyorum.
Tamam. Tamam.
Hiçbir şeye karışmıyorum. Bir şey de istemiyorum.
Kırmızı rengi sever misiniz?
Hiçbir şeyde gözüm yok. Hiçbir Severim.
Kırmızı rengi sever misiniz?
Severim.
Beni her yerden engellemiş.
What's on it?
Pull my finger.
Okay.
Aa, stop. Dokuzlara osurup kaçan Mehmet olur gibi. Hatırlıyorum Mehmet'i ya. Mehmet'i...
Kardeşim.
Kardeşim.
Çarptı da 2 dakika senin evin tuvaleti kullansam olur mu?
Bunu biliyorum birader, Hüsam yapmıştı bunu. Agamın 1 milyon doları götünü verir misin sorusuna eve cevap verdikten sonra odaya Mr. Beast ve kameramanı girmiştir.
Merhabalar. İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 17 milyon takipçim var.
Aga be.
Oh my God, the stork!
Oo.
Where's my baby?
Sweetie, you and me are gonna make the baby.
5 yaşındayken ben 10 saatim beni dört kola çevirmeyince 1 milyoncu attığım bakış. Kadar ağlamak istiyorum.
Bir kardeşimiz demiş ki abi fanımsın demiş. Kardeşim ben senin klimanınım. Bir kardeşimiz demiş ki abi fanımsın demiş.
Eyvallah. Bunu da bitirelim artık. Arkadaşlar son izlediğiniz benim kaydedilenlerle keşfet karışıktı. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Sizce en iyisi hangisi? Bence komedi ve komik gibi aratmalarda çok mutlu olabileceğimizi düşünmüyorum hiçbir platformda. Saygılar, sevgiler, beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.